İşte merkezde herkes bu noktada birleşiyor. O yüzden yani kamuoyunun aslında en fazla birleştiği konu bu İran'dan gelecek saldırı konusu ki Gazze'de İsrail'in katliamları devam ederken de işte Netanyahu'nun kamuoyu desteği azalırken İran'dan gelen saldırıdan sonra Rabbiler de çıktılar, işte bizi öldürmeye gelenlere biz de öldürmeye gidelim dediler. Yani kamuoyunda bir takım anketler yapıldı, işte hemen hızlı anketler yapıldı. İşte İran'a yönelik saldırıyı destekliyor musunuz sorularına böyle oranların yükseldiğini gördük işte eski oranla falan bu saldırıdan sonra. Dolayısıyla yani içeride bir meşruiyet zemini olabilir. Bu şey olarak tartışılmıyor. Yani şeylerin, suikastlerin işlevsiz olduğunu açıkçası kamuoyu tartışmıyor. Tam tersi hani bizim işte güvenlik bürokrasimiz bir adım daha attı, işte durdurdu, işte geriletti gibi böyle bir algı yaratıyor. Sadece İsrail'de değil, yani bu bir meşruiyet aracı. Biraz önce de söylemiştim.